Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta video çekeceğiz. Videoma hoş geldiniz. Şöyle biraz kutu biriktirdim. Gördüğünüz gibi. Onu 11. kademe kadar. Bunlar taktik yapıp açacağız. Ve birkaç oyun oynamayı düşünüyoruz. Birkaç tane daha hesap var. Onlarda da oynayacağız. İlk bir kutuları açmaya başlayalım. Bir taktik yapalım şöyle. Şöyle bir totem. Bir tane karakter çıksın ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kere Mortis'i bastık. 15 kere de 3 kere de burada basıyoruz pardon. Sonra buraya 7777 yazıyoruz. Gir. İlk kutuyu açtık. Brawl Pass'in ilk kutusu. 51. İlk kutudan zaten beklemiyordum bir şey. Şöyle karakterler var bizde. Ender, Süper Ender'ler tam. Buradan da bir Bibi yok. İki tane gizemli, bir tane efsane, bir tane de kromatik var. Lou'yu da zaten alacağım Brawl Pass'ten. 112 taş var. Şu taşı alacağım. Şu taş falan alacağım. 44. kademeye gelince Brawl Pass'i alacağım. Sonra da onun da videosu gelecek. Şimdi ilk şu küçük kutulara bence açak. Gelmez zaten bunlardan. Gelmeye belki gelir de olasılığı bayağı düşük. Şunu da açalım. Yani daha da kalmadı galiba. Evet, şimdi şu 10 taşı almamışım. Şunu da almamışım. 3, 4, 5 büyük, 1 mega. Ben bir şey bekliyorum. Şu istediğim karakterlere basalım. <coughs> Bir tane kromatik bekliyorum. Hastayım bu arada biraz. Şöyle bastık. Savaşçılar. Kendimiz bir taktik üretelim. Low çıkmasın. Low istemiyorum. Low'yu zaten alacağım için. Buraya da yeni bir tane kod öğrenmiştim. Starlist. Starlist. Tamamdır. Açtık. Kaç yazdı? 74 yazdı. Şimdi bir tane daha açtım. 61. Çıkmıyor. Şöyle biraz daha bak yapak. Bir tane Bibi gelsin ya en kötüsünden. <coughs> Pardon, yanlışlıkla çıktım. 1, 2, 3. basma, neyse bir şey olmaz. Kutuyu açtık. 97. Karakter gelmeyecek bugün yine.
Şuraya girelim. Bas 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 bas. Tamamdır. Buraya destek üreticilerini yazalım. Landi. Sonra adam. Sonra başka ne vardı? Lex. Sonra MML diye bir şey vardı da o girilmiyor. Rozetman vardı, evet. Sonra da 7777 yazıp açacağım. Hadi lan. Bir. Kaç yazdı ya, göremedim. 60. Direkt açıyoruz. 86. Gelmiyor. Aksesuar yıldız gücü oranı da yok. Ya 6 yazarsa kesin karakter geliyor. Aynen 0'a 0. Yeni bir aksesuar falan da gelmemiş. Bu bug çok önemli. Bunu güzel bir bug yapmalıyım. Şöyle. Amber'e 5 kere basak. Gelmez ama yine de yapalım. 2, 3, 4, 5. Sonra buraya 7000 yazıp Rozetman yazacağım. 7000. Bu girilmeyecek. Tamam. Şimdi Rozetman. Rozetman. Girdim. Kutuyu açtım. 5 yazdı ya. Çıkmadı. Çıkıyoruz bu hesaptan. Şu hesapta kutu var mıydı? <coughs> Bakalım. Bir dakika. Hemen geldim arkadaşlar. Şu kutuları açacağız. Bu kadar kutu varmış. 4 tane. İlk şunu bir açalım. Leon geliyormuş. Tabi imkansız. Bunda da böyle karakterler var. Fazla da bir şey yok yani. Şimdi bir bug yapacağız. Büyük kutu bug'ı. İlk şunları böyle yapalım. Buraya bir şeyler yazalım. Starlist falan. Gireceğiz. Taraya tıklayacağız. Bir tane tara gelse kötü olmaz. 5 kere bastık. Dene yaptık. Deneyin arkadaşlar. Eğer bize karakter gelirse siz de deneyin. Ya bazen tutuyor böyle bug'lar. Şöyle ortaya attık.
Kendimiz şu an bug üretiyoruz. Taraya tıklıyoruz. Birkaç kere tıklayın. Hiç gizemli yok ya. Bir Sprout gelse. Sprout istiyorum. Hesaplarda Sprout yok. Dilini falan değişeceğiz. En alt sağdaki yapıyoruz. Şey neydi bilmiyorum. Sonra açıyoruz. İki tane büyük kutu açacağız. İlkinden 77 yazdı. Bu hesaba çoktandır karakter çıkmıyor. De çıkmayacak gibi ama. Çıkmaz ya. Açalım biz. Kaç yazmış? 51. Bunu da açtım. Bundan da gelmez. Bu hesap çok şanssız. Başka bir hesaba geçiyoruz. Bu niye bug'a girdi herhalde. Şu dili düzeltelim. Bunda kaç tane varmış kutu? Bir bakalım. Şöyle 3 tane var. Şunu açıyoruz. 200 tane jeton katlayıcı. Direkt açalım ya. Bug yapmayalım. Video uzamasın. 48 gelmedi. 42 yazdı ya. 400 jeton katlayıcı. Vay be. Genelde 200 gelir. Şimdi 400 geldi. Aslında bir oyun oynat, birkaç oyun oynayıp şunu alabiliriz. Görevler var mı? En çok kupa. BB. Search falan var da. Yani biraz iyi. Karakterler de şöyle. Ender, Süper Ender tam 3 tane destansı, bir de Search var. Bir Sprout ya. Bak bunda da Sprout yok. Şimdi şunu alalım biz ya, bu büyüyü. Neyse ben şu görevleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Kupaya bakın. 6999'da bıraktım. Artı 1 alacağız. Onunla search alak. Ama aksesuar yok da. Çok güçlendirmesi var da ben parayı biriktirmiştim. Böyle dükkana şey gelirse alacağım. Parayla alınan kostüm gelirse alacağım. Onun planım oydu. Şimdi artı 1 alacağız. Bir de 19 rütbe olacak bu. Yani ben bunu bugün 20 rütbe yaparım. Şu adamla ultimi kassak.
Nereye lan sen? Nereye oğlum? Aferin lan, bak yükü bize salıyor. Şurada adam var. Oo, tek attık. Çok güzel oldu. <laughs> Nereye lan sen nereye? Şimdi bir şey mi yaptığını sanıyorsun? Alırım ki. Bak o dost olanlar gitti. Sen nereye oğlum? Git lan hadi eğlen. Neyse biz yine adama salak ya zaten. Şey aldık biz. +1 aldık. Zaten biz +1 aldık. Gerek yok başkasına. Şöyle rütbe de atladı. Evet. Burada da böyle. Şimdi bunları açalım. Şu görevde yapalım ya. Colt'la 3 maç kazanıp büyük. Hemen yapıp geliyorum. Video başladım arkadaşlar. Geri döndüm. Hemen şu kutuları açalım. Video biraz uzun oldu. Hemen bitireceğim. 7 yazdı. Arkadaşlar 2 karakter geliyor. Arkadaşlar ilki sizce ne olabilir? En kötü destansı. Bir efsanevi gelir. Bastım. Nani yapma be. Attık Piper. Neyse arkadaşlar 2 karakter geldi. Bence fena olmadı. Şimdi bir tane büyük açak. 50 bundan da gelse zaten şaşarım. Şimdi şunu da hemen bir bug yapıp açıyoruz. Geldim arkadaşlar, bug yaptım. Açtım. Ah be, bundan 5 yazdı da. Bug'ı gösteriyorum arkadaşlar. Şunu da bir daha yapalım. Şöyle dükkana ilk star list yazın. Durdurun. Sonra star list. Star list. Tamam. Sonra çıkın. Savaşçılardan Piper, Tara'ya deneyin.
Basın deneyin. Ulti doldurup ortaya atın. Şu şekilde. Şöyle sık sık sık. Bir daha sık. Sonra ortaya atın. Bir tane sıkın. Çıkın. Yanlışlıkla iki tane bastık. Bir tane basın siz. Sonra buraya girdik. Bastık birkaç kere taraya. Sonra dili en altta sağ köşedeki yapıp kutuyu açın. Bizimki zaten öyle. Şu en alt sağdaki. Sonra kutuyu açın. Bize 7 yazdı. Bundan da gelmedi. Neyse arkadaşlar. Diğer videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.